Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Ee, daha önce e, bu kanalda bir video yayını yapmıştım. Ee, bu yayın bir biyografiydi. Ee, bu arada tarih öğretmeniyim. Evet, bu tarz sanat, edebiyat, tarihle ilgili videolar çekeceğim. Ama onun dışında e, vlog da çekmeye karar verdim. E, bu benim ilk vlogum olacak. E, ilk vlogun açılış konuşmasında yaptığıma göre sizinle birlikte sizi de alıp Çandarlı'ya gideceğiz, yazlığa gideceğiz ve kapı boyayacağız arkadaşlar. İlk defa deneyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arabamıza bindik. Kardeşim bekliyorum. E, markete gitti, birkaç alınacak şeyler var orası için. Çok sıcak, inanılmaz sıcak hava. Hatta iki bin yirmi beşin en sıcak günüymüş bugün. O da bizi buldu. Ee, bir yarım saatlik yolumuz var. Ee, yarım saat sonra yazlıkta olacağız. Evet, burası bizim site yazlıkta. Çocukluğum e, burada geçti diyebilirim. Buralarda arkadaşlarımız vardı. Yine aynı şekilde buralarda. Önceden işte üniversite bittikten sonra tabii herkes bir yerlere dağıldı. Ama işte ortaokuldan beri, ortaokul, lise, daha sonra işte üniversitede her yaz buraya gelirdik. Ee, ve üç ay boyunca burada kalırdık. Hiç de sıkılmazdık. Her gün aynı şeyleri yapardık. Sabah uyanırdık, denize giderdik. Ondan sonra e, denizden sonra eve gelir, duşumuzu alır, yemeğimizi yer. Akşam on on bir gibi dışarı çıkardık. Çok güzel ya. Biz, benim için gerçekten apayrı buranın yeri. Bakın tam şurada görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Tam buraya girerdik akşamları. Korku filmi çekerdik arkadaşlarla. Vay be. <laughs> Hiç de korkmuyorduk bu arada ya. Ee, korkulu şeyler anlat-, anlatırdık birbirimize. Akabinde uzaylılardan, zombilerden bahsederdik. Sahile giderdik. Ya o kadar güzeldi ki o zamanlar. Şimdi tabii herkes bir yerlerde, kimse artık, e, çok fazla eskisi gibi gelmiyor. Gelse bile denk getiremiyoruz artık maalesef. Evet, ben ne yapıyorum? Ben şimdi yan siteye gideceğim. Birkaç alınacak, e, şeyler var. Markete gideceğim orada. Daha sonra hava kararmadan, e, boya işlemine başlayacağım. Bakalım. Umarım becerebilirim. Deneyeceğiz. Evet, burada biraz mola vermek istedim açıkçası. Hem size sitenin plajını da göstermek istedim. Hemen şöyle çevirelim.
Çok güzel değil mi? Gün batımlarımız harika bu arada. Ve kalabalık değil. Yani kesinlikle kalabalık değil. Bu arada sadece burası değil. O kadar uzun ki bizim sahilimiz. Gün batımımız harika. Herkesin de bilmediği bir yer şansımıza. O yüzden tamamen bize ait. Bu çok güzel. Sırf bunu göstermek için buraya geldim. Çünkü yarın sabah erkenden tekrar İzmir'e döneceğim. Öyle. Ben şimdi birazcık burada böyle bir sessizce kendimi dinleyeceğim. Daha sonra da bakalım boya işine girişeceğim.
Bak Ayşe,
Efendim.
kurgularda zorlanırsan fırça vereceğim sana.
Hı. Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam baba. Bence gayet iyi gidiyor. Şöyle. Şimdi bunun taktiğini öğrendik. Şuradan yapıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Bir daha şöyle. Sonra ay birazcık çok almışım, bir dakika. Yapacağız herhalde ya. Evet. Evet.
Oha, çok güneş oldu bu.
Kardeşime verdim. Şimdi o devam ediyor. Yorulduk. Hakikaten. Şu parmaklıklar da olacak. İlk başta şu üst kısmı yaptık. Ee, alttan devam edeceğiz. Sonra en son şu parmaklıkları yapacağız. Hemen bitiyor ya. Hı?
Yeri de boyayınca bitiyor, evet. Buraya ince detay fırça lazım.
Evet, hakikaten. Aşırı güzel hava bu arada. Çok güzel esiyor. İzmir gibi asla değil. İzmir şu an çok sıcak. Helal be. Oh.
Ne sandın kızım?
<laughs> Bir soğuk kahve yaparım sana.
<laughs> Olur.
Olur mu?
Kızım üstünü boyayacağım.
Yo, yeri boyadık ama
Yo,
Evet, babam da
biz.
mahvetmişler yeri.
kontrolde. <laughs>
Evet, yeri boyadık.
Ben bilmiyordum vallahi orada yapacağımı. Dediklerim makine. Aç aç çamura.
Evet, ikinci günden merhaba. Ee, bizim şimdi tırnak randevumuz var kardeşimin. Saat on ikide onu bekliyoruz. Hava çok sıcak, dışarı çıkmayın.
Ee, biraz bırakmak istersen e, o dönemde böyle mi bırakıyorduk mesela? Böyle bırakmak isteyenler de oluyor.
Ay çok güzel oldu.
Nazar değdireceğim.
Hayır. <laughs> Şimdi sonucu da paylaşacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet, biz şimdi çıktık tırnaktan. Güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Göster. Değil mi? Bayağı iyi oldu.
Güzel, ben beğendim.
Ama şöyle bir şey yaşadık, onu anlatayım. Bizim randevumuz e, öğlen on ikideydi. E, fakat bizi yarım saat beklettiler. Yarım saat.
Evet.
E şimdi burada işletmenin aslında bir hatası, bir suçu yok. Herkes keşke randevu saatinde e, gelse, gelebilse. Bizden önceki randevu zaten gecikmiş, geç gelmiş. E, geç gelce, geldiği için de e, bize geç aldılar. E, işin olabilir, gücün olabilir. E, biz kalkıyoruz yarım saat yoldan, bir saate yakın yoldan kalkıp buraya zamanında geliyorsak e, siz de ona göre e, zamanında geleceksiniz. Yani böyle bir problem yaşadık. Ama beğendim kardeşimin gittiği yere.
Güzeldi.
E, ben daha önce başka bir yere yaptırmıştım. Ben de kesinlikle oraya yaptıracağım. Bu arada arkadaki reklam değildir. Onu da söyleyelim.
<laughs>
Neyse, evde görüşmek üzere. Eve gidiyoruz şimdi. Umarım e, net çıkıyorumdur. E, bugün eve gittikten sonra e, bayılmışım. Yani artık o kadar çok yoruldum. Sıcak beni o kadar çok yordu ki. Daha sonra e, küçük bir kutlama vardı. Oraya katıldım. Orada çekmeyi unutmuşum. <laughs> E, bu videoyu da burada bitirmek istedim. İlk elin günahı artık olmazmış. E, bu şekilde vloglarıma devam edeceğim. Eğer e, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.